Karın nefesi tekniğini diğer adıyla diyafram nefesini uygulamak için hazırlanalım. Bu nefes çalışmasını yatan kelebek isimli göğüs ve kalp açıcı restoratif duruş ile uygulayacağız. Göğsü iyice açmak için sırtınızın altına kalın bir yastık veya destek koyarak yere ya da yatağınıza sırt üstü uzanın. Ayak tabanlarınızı birleştirin, dizlerinizi bırakın yanlara açılsınlar. Dizlerinizi yastık veya yoga bloklarıyla destekleyebilirsiniz. Boynunuzun ve başınızın da rahat olduğundan emin olun. Omuzlarınızı rahatlatın, kollarınızı yerde gevşetin. Dilerseniz kolları daha yukarıya da alabilirsiniz. Burnunuzdan yavaş ve derin nefesler alın. Burun deliklerinizden karnınıza geçen havanın karın bölgesini doldurarak genişletmesini izleyin. Nefesi yavaşça verin. Karın nefesi sırasında göğsünüz nispeten hareketsiz kalırken karnınız genişleyip dışa doğru hareket ediyor. Bir elinizi karnınıza yerleştirin. Elinizin altında karnınızın yükselip alçaldığını hissedin. Karnınız her nefes aldığınızda bir balon gibi havayla doluyor ve her nefes verdiğinizde boşalıyor. Karından nefes tekniğini uygulamaya başladığınız anda sinir sisteminizin sindirme ve gevşeme yanıtını aktive eden parasempatik sinir sistemi etkinleştirmiş oluyorsunuz. Tüm dikkatiniz karnınızda. Burnunuzdan derin ve yavaş nefesler alıp vermeye devam edin ve bu nefes tekniğini birkaç tur daha uygulayın.